Sizce ülkenin üç büyük problemi nedir?
Genç işsizlik, ekonomik kriz, geçim zorluğu.
Bugün aldığınız 5 liralık şey yarın gidiyorsunuz 10 lira. Öbür gün gidiyorsunuz 20 lira.
1000 lira elektrik kullanmışız, 2000 lira elektrik faturası geliyor. Milletin kullandığı kaçak elektriğin parasını bizden alıyorlar. Öyle bir adalet sistemimiz var. Valla ben esnaflıktan sıkıldım artık ya. <laughs>
Parasızlık, işsizlik ve eğitimsizlik.
Merkez Bankası eksi 50 milyar dolarda. Borç aranıp duruyor Katarlardan, Araplardan para isteyip duruyorlar. Bulabilirlerse var, yoksa yok. <laughs>
Asgari ücrete yapılan zam tamam, o kadar olsun önemli değil. Siz her şeyi yerinde tutun, zamsız gitsin. Ama şimdi zamı engelleyemiyorsunuz ki.
<laughs> Abi kardeş de anlaşamıyor bu devirde. <laughs> Gidecekmişsin, ortak olacakmışsın. 3 tane 4 tane büyük market kuracakmışsın. Kafa buluyorlar. <laughs>
Yeni nesil için aslında kaygılarımız. Çünkü belirli bir zamandan sonra ne kadar okul okusalar da, üniversite bitirseler de iş bulamayacaklar.
Çocukların geleceğini düşünüyoruz ilk başta. Ama onların için iyi bir gelecek bıraktığımızı zannetmiyorum.
2-3 üniversite bitiren arkadaşlarım var, evde işsizler.
Hani şu anda olan ekonomik krizde daha da kötüye gidiyor her sene. Hani yurt dışında yaşamaları daha mantıklı bence.
Bir yerlerde amcan dayın varsa zaten bir yerlere yerleşebiliyorsun. Yani KPSS'ydi, üniversite sınavıydı, şuydu buydu. Kaç tane lise mezunu insanlar var mesela. Üniversite mezunları evde oturuyor. Lise mezunlarının orada burada müdür olduğunu görüyoruz. Padişahlık dönemine doğru ilerliyormuşuz gibi. İleriye yönük değil de sanki geriye doğru, tarihte geriye doğru gidiyoruz.
Hem hükümet hem muhalefet bir şeyleri değiştirmesi lazım artık.